Demek kaderde seni böyle karakol köşelerinde görmek de varmış.
Benim suçum mu ana? Ha? Benim suçum mu? Pek kıymetli gelininin yemesi değil mi?
Yaptın mı Kendal? Bana doğruyu söyle. Analık hakkımın hürmetine doğruyu söyle, yaptın mı?
Ektiğim, diktiğim, suyunu verdiğim, dibini bellediğim fıstıklarımı aldı benden ana. Ben yedi yaşından beri eşek gibi çalıştım dişimle tırnağımla. Senin o pek kıymetli oğlun İstanbul'larda, Avrupalarda gezerken ben elli derece sıcağın altında tarlalardaydım. Onlar benim de ana. Murad'ım bile değil. Aynı karından çıktık kabul. Başımın tacı. Ama ana söyle. Kimin hakkı ha? Kimin?
Yaptın mı Kendal?
Evet ana, yaptım. Ben yaptırdım. Rüzgar'la Asım'ın orada olduğumdan yeminle haberim yoktu. Tek pişmanlığım onların da zarar görmüş olması. Evet ana, ben yaptırdım. Haydi, bir tokat daha patlat bana. Daha dün gelmiş, bir kez bile elini öpmemiş, sana ana dememiş bir kadının yanında ol. Asım için söylediğim laftan sonra tokadı basmıştın ya ana. Haydi, bir tokat daha basana. Hiç olmazsa ben içim yansa da söyledim. Ama ana sen bir düşün hele. Benden daha çok Murat'ı sevmenin, daha dün tanıdığın karısını bu kadar koruyup kollamanın sonucunu bir düşün ana. Murat sana rüzgar gibi sağlıklı bir torun verdiği için mi acaba? Ha? Ben veremedim ama. Asım'ı seveyim mi? Yoksa merhamet mi edeyim ana? Ben sana merhamet edeceğim bir torun verdim ana. Murat'la Ebru seveceğim. Mezuniyet törenine, nişanına gideceğim. Askere uğurlayabileceğim. Kız isteyeceğim bir torun verdi. Ya Asım? Benim senin kucağına bıraktığım Asım.
Bu yüzden hep bana karşı durdun. Onları savundun ana. Hele bir düşün.
Allah ıslah etsin seni. Allah ıslah etsin. Ne edeyim ki evladımsın. Atsan atamam, satsan satamam. Ebru'ya olan düşmanlığına bir kılıf uydurmuşsun. Ya Asım'la Rüzgar'ın canına kastediydin. Buna da bir kılıf uydurdun mu ha? Söyle bana.
Bilmiydim ana. Yeminle bilmiydim.
Bilmiydin ha? Bu senin suçunu bağışlar mı ha?
Bağışlama beni ana. Sen hep Kendal'ı suçla. Hep suçla. Ona da kabul. Atsınlar beni içeri. Neydim?
Günahı günahla, yalanı yalanla örtmekten bıktım artık ben.
Alo, ana. Nerede kaldınız? Öldüm meraktan.
Şimdi çıktık kızım, geliyoruz.
Kendal abim.
O bir süre daha kalacak.
Ne demek kalacak? Niye kalıyor?
Ya eve gelince anlatırım.
Ana peki Baran nerede?
Ya o bizden önce çıktı, gelmedi mi?
Yok, eve gelmedi.
Buyur. Senin Ebru Hanım'la ne alıp veremediğin var Kendal Bey?
Kimin kiminle alıp veremedi var komutan. Hele halime bir bak. Ondan sonra bir daha sor. O nerede? Benim evimde yan gelip yatıyor. Ben neredeyim? Onun çamur atmasıyla nezarette. Şimdi bir daha sor komutan. Kim kimle uğraşıyor? Kimin kimin ne derdi var ha? Seninle de görüşeceğiz komutan. Seninle de. Dur bakalım.
Oğlum nerelerde kaldın? Merak ettim seni.
Dolaştım biraz.
Bu nasıl dolaşmak Baran? Neredeydin?
Ana üstüme gelme.
Oğlum bak sen saf temiz bir çocuksun, göremiyorsun. Yangında için parçalandı Baran. Gittin Rüzgar'ın ellerini tuttun. Ebru ne yaptı? Amcana iftira attı. Oğlum bu kadın ailemizi parçalamak için geldi. Kadriye Ana da Rüzgar sevdasına yüz verdikçe azıttı da azıttı. Oğlum bak bunları sana diyorum ki gençsin, iyi niyetlisin. Seni kullanmasına, zarar verebilecek bir şey yapmasına izin verme, dikkatli ol diye.
Oğlum hadi sen git, sen de yorduk. Ebru?
Telefonumu bulsun. Her şey telefonda kayıtlı.
Şarjı bitmiş ya.